Dizi dünyasından en sıcak haberler ve görüntüler var şimdi sırada. İlk haberimiz ATV'nin ödüllü dizisi Karadayı hakkında.
Karadayı'nın başarılı oyuncusu Kenan İmirzalıoğlu dizinin çekimleri nedeniyle geçtiğimiz günlerde Fatih'teydi. Çekim arasında soluklanmak için bir lokantaya giren Kenan İmirzalıoğlu bir anda mahallelinin büyük ilgisiyle karşılaştı. Kenan İmirzalıoğlu katıldığı bir törende ise gazetecilerin Karadayı önümüzdeki sezonda devam edecek mi soruları üzerine bir açıklamada bulundu. İmirzalıoğlu dizinin bu sezon sonu final yapacağını söyledi. Karadayı dizisinin Haziran ayında final yapması bekleniyor.
Cumartesi akşamlarının yeni keyfi Kertenkele kısa sürede sosyal medyanın en çok konuştuğu dizilerden biri oldu.
Hocam bize bir muska yazar mısınız?
Muska. Şevket, bu akşam benim masada söylediklerim niye anlaşılmıyor?
Zaten Ziya Hoca sana aşık falan olmaz. Ne bileyim, olmaz mı? Olur mu? Olmaz.
Onu seviyor musunuz? Zehra'yı seviyorum efendim.
Başrollerinde Timur Acar ve Serhat Tokdemir'in yer aldığı sürükleyici hikayesiyle dikkatleri üzerine çeken Kertenkele, reytinglerde olduğu kadar sosyal medyada da zirvede yer aldı.
Öyle birdenbire oldu ki dedi, inan ben de anlamadım. Aslında can simidi oldu benim için bu.
Can simidiymişim ha? Sen görürsün simidi.
Dizide Kertenkele lakaplı, şahsına münhasır bir hırsızın imam rolüyle bir mahallede yaşamaya başlaması ve aşkla buluşması komedi ve dramı bir araya getirdi ve izleyicisinin büyük beğenisini topladı.
Hoca diye küçümsediğin adam var ya, senden bin kat daha anlayışlı ve daha nazik.
Bakalım macera nasıl devam edecek?
Dinime imanıma o cenaze namazını ben kıldırırım.
Dur! Sen sahte bir imamsın!
İftira efendim.
Bütün İstanbul'un aradığı namlı hırsız kertenkele!
ATV ekranında komedi dozu artıyor. Geçtiğimiz yılın sevilen dizisi Ankara'nın Dikmeni yeni maceralarına ATV'de devam ediyor.
Paris'e gidelim dedik, konsolos vermedi bize. Ula bebe akıllı ol, bize her yer Şanzelize.
Ankara'dan İstanbul'a ninesinden kalan eve yerleşmek için gelen yerel bir türkücü olan Dikmen'in hikayesi kaldığı yerden devam ediyor.
Her yer Şanzelize.
Bülent Emrah Parlak, Burak Kut, Gözde Kansu, Serap Matyaş, Nazmi Kırık gibi ünlü isimlerin rol aldığı Ankara'nın Dikmen'ine bu yıl iki isim daha eklendi. ATV izleyicilerinin Huzur Sokağı'ndan tanıdığı Nilgün Kasapbaşoğlu, Korkunç Yenge Tilbe'nin annesi olarak diziye dahil oldu. Damadı Latife ve Dikmen'e hayatı zehir eden bir kaynan olarak rol alacak olan Nilgün Kasapbaşoğlu'nun yanı sıra güzel yıldız Dila Danışman, Dikmen'in en yakın arkadaşının kız kardeşi ve umutsuz aşkı olarak rol alacak yeni bölümlerde.
Eder hala yengen, Fransızlar sözüm size, bize her yer Şanzelize.